İstanbul muhafızları korur çınarları onları, kötülerin korkulu rüyası, iyilerin küçük gizli kahramanı. İstanbul muhafızları.
Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim. Sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif.
Elif ne yapıyorsun?
Evet Elif, ne yapıyorsun? Bu oyun öyle oynanmaz.
Ha? Niye? Yere indirmiyorum işte.
Gıngıç bir rekabet oyunu değil Elif.
Gıngıç mı? <laughs> Ne kadar komik bir adı varmış.
Bir sen bir de karşındaki havalanmalı. Buna izin verirsen daha fazla keyif alırsınız.
Ha?
Nihayet.
Harika.
Diğeri daha zevkliydi sanki. Ne dersin Mehmet?
Sorma Zeynep. Sürekli havadayken çok eğleniyordum.
Çok güzel oyunmuş. Biz de oynayalım mı Zeynep?
Hoş geldiniz çocuklar. Nasılsınız?
Hoş bulduk Koca Çınar.
Gayet iyiyiz.
Ali'de yine bir şeyler var sanki.
Gırgıca binemedi de o yüzden.
Gıngıç olmasın o.
Sözümü geri alıyorum. Gırgıç daha komikmiş. <laughs>
Görevi tamamladığınızda istediğin kadar binersin Ali. Gürgen bu sefer ulaşım araçlarına el atmış gözüküyor çocuklar.
Hı?
Ha?
Hı? Oh.
<laughs> Basit düşünmeye karar verdim Azmi. Basitçe düşün, basitçe kazan.
Ben her zaman diyorum patron ama sen hep karmakarışık planlar yapıyorsun.
Beni oyalama Azmi. Ben burada tarih yazıyorum şu anda. Beyoğlu Karaköy Tüneli'nden bir vagon alıyoruz.
Neden böyle bir şey yapıyoruz peki?
Temizleyip geri götüreceğiz Azmi. Belediyeye hizmet edeceğiz. Hayır kurumuyuz ya biz.
Öyle mi?
Hayır Azmi. Her zamanki gibi İstanbul'un tarihine bir darbe vuruyoruz.
Her zaman. Daha darbe vurmuşluğumuz yok ki patron. <laughs>
Al sana darbe.
Hemen sinirlenme patron. Şaka yapmıştım.
Benim minik vagonuma bir şey olsaydı gösterirdim sana şakayı.
Hı.
Hadi yola çıkalım hemen.
Ha. Nasıl yapacak peki?
O kadarını siz bulacaksınız çocuklar. Hemen harekete geçmelisiniz.
Hadi öyleyse hemen gidelim. Bu iş bitince gıngıca ben bineceğim, haberiniz olsun.
Tünele buradan giriş olduğunu bilmiyordum. Çok ilginç.
Yoktu zaten. Sen tembel tembel uyuklarken burasını emektar icadım yer kazan 3000'le inşa ettim. <laughs>
O kadar uyuklamış mıyım ben?
Uyuklamadığım bir zaman var mı diye sorsana sen.
Hı. Tabii ki var patron. Yoksa sana nasıl yardımcı olurdum?
Sanki çok yardımcı oluyormuş gibi.
Ya yolcular gelirse?
Bugün pazar, 7.30'da açılıyor metro. Yani yarım saatimiz var.
Bir planımız var mı?
Tünelin iki çıkışını da tutmamız gerekiyor.
İkiye ayrılalım o zaman. Hı?
Evet, ben Zeynep'le Beyoğlu çıkışında olacağım.
Hı hı.
Siz de Karaköy'deki kapıda bekleyin. Telsizle haberleşiriz.
Hı hı.
İşte geldik. Zeynep, bir şey mi buldun?
Bu tünelin iki çıkış olduğuna eminiz değil mi?
Evet.
Bak.
Gürgen bizi yanıltmak için tünele üçüncü bir çıkış kazmış.
Burayı neden kazdın patron?
Çocuklar illaki peşime düşecek. Vagonu seninle iterek bu noktaya getireceğiz. Sonra buradan vagonları kaçırıp tüneli işlemez hale getirip tarihe büyük bir darbe vuracağız. <laughs>
Akıllıca ama unuttuğun bir şey var patron.
Neymiş o?
Çocuklar peşine düşemez ki patron. Tünel 7.30'da açılıyor ya. <laughs>
Ben bunu nasıl düşünemedim? Azmi sen bir dahisin.
<laughs> Sayende patron.
Bir de sayende diyor. Biz nasıl girdik o zaman Azmi? Biz girdiysek onlar da girebilir. Sadece vagonlar 7.30'da çalışmaya başlıyor.
Peki neden bu tüneli işlemez hale getirmek istiyorsun patron?
Çok soru soruyorsun. Hemen vagonun bulunduğu yere gitmemiz lazım.
E yolda anlat işte.
Yıllar yıllar önceydi.
Evet Gürgen, hazır mısın?
Her zamanki gibi hazırım öğretmenim. İnternette hazırlandım ve mutluyum Hasan.
Efendim?
<laughs> Çok iyi hazırlandım öğretmenim. Bana her şeyi sorabilirsiniz.
Peki. O halde dünyanın en eski 3 yeraltı metrosunun hangi şehirlerde olduğunu da biliyor olmalısın.
Daha dün internette okumuştum. <laughs> Çok şanslıyım. Cevap veriyorum. Londra,
Evet.
Chicago
Ve?
ve Paris.
Yanlış.
Nasıl yanlış olur? Daha dün kitapta, yani internette öyle okumuştum. Daha dün okumuştum.
Evet çocuklar, İnternetten her zaman faydalanabilirsiniz. Ama orada ilk bulduğunuz kısacık özetlere güvenmeyin. Gürgen bize bugün internetten öğrenilen her bilginin doğru olmayabileceğini gösterdi. Gürgen'e bunun için teşekkür ediyoruz.
Bu arada sözlüden geçemedim değil mi?
Evet Gürgen, doğru cevap Londra, İstanbul ve Chicago olacaktı. Gürgen'in hatırlayamadığı Karaköy Beyoğlu arasındaki tünel dünyanın en eski ikinci yeraltı metrosudur arkadaşlar. 1875'te yapılmıştır.
Yeterince uzun süre olmuş. Zamanı gelince o metroya güzel bir son hazırlayacağım. Herkes beni konuşacak. İşte böyle Azmi.
Paris nereden çıktı patron?
Ne bileyim ben. Öyle yazıyordu işte. Neyse işimize bakalım.
Neden kıpırdamıyor bu?
İtmeye devam et sen.
Vagonu itmeye çalışıyorlar. Gürgen kazdığı tünele bağlayacak herhalde. Neyse ki beceremiyorlar.
<laughs> Aklıma bir şey geldi galiba. Vagonu itmesine yardım edeceğiz.
Delirdin mi Mehmet?
Sen metro sistemine girebilir misin Zeynep?
Evet.
Ne?
Hı?
Ali, vardınız mı?
Ha? Karaköy kapısına geldik ama burada hiç kimse yok.
Biliyorum. Gürgen ve Azmi burada. Şimdi sizden bir şey isteyeceğim. O taraftaki vagonun kilidini açın, tamam.
Hı hı. Vagonun kilidini açacakmışız.
Ben hallederim.
İşe yaradı.
Tabii ki yarayacak. Ben planladım. Hadi tünelin ortasına kadar itelim.
Hı?
Neden Gürgen'e yardım ediyoruz Mehmet?
Son bir işimiz kaldı. Onu da yapalım, anlatacağım. Tünelin sistemine girdin mi?
Evet.
Gürgen'le Azmi'nin vagonu ittikleri yoldaki makasın yönünü değiştirebilir misin?
Hemen.
<laughs> Şimdi Gürgen'in kazdığı tünele gidelim ve izleyelim. Geliyorlar.
Daha ne kadar var patron?
Az kaldı. Yokuş geliyor zaten. Birazdan itmemize gerek kal... Azmi! Azmi! Koş! Koş Azmi!
Olsun. En azından daha çabuk gideriz.
Gürgen, trenin önüne geçerek tren durdurulmaz. Bunu hala öğrenemedin mi?
Ay! Of! Acaba bu sefer nerede hata yaptım? Ay!
Vagonu itmeye çalıştığını görünce bu tünelin nasıl çalıştığını bilmediğini anladım Gürgen.
İki vagon halatlarla birbirini çekiyor. İnsanlar bu şekilde seyahat ediyor.
Keşke bize sormuş olsaydın Gürgen. Bak başına neler geldi. <laughs>
Kulağıma küpe olsun.
Gırgıç gibi.
Gıngıç.
Gırgıç ismi daha güzel, ondan öyle diyorum. Yoksa biliyorum canım. O halde bu anı ölümsüzleştirelim. Çekiyorum. 1, 2...